Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu demiyoruz artık, Erdoğan kabinesi toplantısı ardından 5 Temmuz'da yaptığı uzun ve aslına bakarsanız epey de yorgun göründüğü toplantıyı izledikten sonra aklımda oluşan cümle şu oldu. Ya biri artık Erdoğan'a geminin fena halde su aldığını söyler mi? Özellikle ekonomi konusundan bahsediyorum. Erdoğan örneğin diyor ki işte depoyu fulleyip gitme tabirini kullandı. Yani eskiden Türkiye'ye gelenler depoyu fullermiş. Türkiye'de benzin daha pahalı olduğu için ya da mazot, akaryakıt diyelim. Şimdi oysa Türkiye'den gidenler doldurup gidiyormuş. Ve bunu da Türkiye'deki akaryakıt vergisi oranının azlığına bağladı. Halbuki Türk lirasının değer kaybıdır gerçek neden. Yani Avrupa'da yaşayan kişiler, ister Avrupalı olsun, ister oradaki Türk vatandaşları olsun ya da Türkiye ile bağlantılı insanlar olsun. Ya onlar için Türk lirası artık o kadar değeri düşmüş bir halde ki Adalet ve Kalkınma Partisi döneminin icraatlarının sonucu olarak ya bir avro düşünün 10 liradan fazla. Yani o Türk vatandaşı için gerçekten çok pahalı olan ürünler Avrupa'da yaşayanlar için 3 kuruş. Tabii ki depoyu doldurup gidecek. Ve bunu da bize efendim akaryakıt, işte OECD ülkeleri arasında akaryakıt vergisinin oranı düşük. Ya millet bunu mu hesaplayacak, cebindeki paraya mı bakacak? Tabii ki cebindeki paraya bakıyor. Yani sonra bu ekonomide sadece bu depoyu fulleme meselesi değil tabii. Erdoğan bir de ekonominin ne kadar iyiye gittiğine örnek olarak bir müjde verdi. 8.45, %8,5 diyelim. Memurlara ve emeklilere yapılan maaş zammını böyle müjde verir olarak açıkladı. Bununla övünüyor. Oysa aynı saatlerde Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon, yıllık enflasyon oranını 17.53, 17,5. Hadi birine 8,5, birine de 17,5 diyelim olarak açıklamıştı ve bu da büyük tepkilere yol açtı. Yani tepkilerin boyutunu size şöyle söyleyeyim. Yani muhalefet partilerininkini artık söylemeyeceğim. Doğal olarak onlar çok sert tepkiler gösterdiler ve ekonomi çevreleri, ama bakın bir sendika var. Adı Memur Sen Sendikası. Memur Sen Sendikası AK Parti çizgisinde. Hatta daha önce Milliyetçi Muhafazakar çizgide Kamu Sen Sendikası vardı. Ama orada biraz MHP tandansı fazla diye Memur Sen diye bir sendika kuruldu. Hükümete yakın. Bakın dün Memur Sen Sendikası hemen hemen bütün illerde 8,5 maaş zammı açıklandıktan sonra sokak eylemleri yaptı. Sokağa çıktılar. Ve Ali Yalçın, sendika başkanı, bu eylemlerde sadece bu 8,5 zammı protesto etmedi. Biz daha fazla istiyoruz, seyyanen zam istiyoruz demekle kalmadı. Ne istedi biliyor musunuz? Memurlara grev hakkı. Bu tabii Türkiye'nin bir parçası olduğu Batı İttifakı için son derece doğal. Memurların grev hakkı tabii ki var. Ama Türkiye'de yok. Bunu istemek dahi büyük bir sorun sayılıyor. Memur Sen Sendikası dahi bunu istemeye başladı. Çünkü bu %17,5 enflasyon oranının da gerçeği yansıtmadığı söyleniyor. Bakın gazeteci arkadaşım Uğur Gürses 2 gün önce biliyor musunuz? 3 Temmuz'da yani Twitter hesabından ne dedi? Türkiye İstatistik Kurumu'nun her sefer başkanı değişiyor diye başkan yardımcıları değişti dedi ve yeni gelen isimler enflasyon, işsizlik gibi hassas rakamların ilan edilmesinden sorumlu olacak dedi. 2 gün sonra bu açıklandı. Sözcü gazetesi bugün bir takım örnekler vermiş. Sizin zaten çok iyi bildiğiniz örnekler ama ben de tekrarlayayım. Özellikle de dar gelirli insanların gıda masrafları, temel gıda masraflarına ilişkin. Bakın %17,5 derken enflasyon oranını Türkiye İstatistik Kurumu son bir yılda ekmek fiyatı %22, süt %25, domates %27, peynir %40, ortalama bunlar. Yumurta %44, margarin %50, ayçiçek yağı %57 artmış. Doğalgaz fiyatı daha biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yapıldı. Sadece yılbaşından bu yana %20 artmış. Son 3,5 yılda elektrik kilowatt saatinin ücreti %122 artmış. İki katından fazla artmış. Siz de gelip burada %17,5 gibi kimsenin inanmadığı bir rakamı açıklarsanız ve ondan sonra da %8,5 bir müjde olarak duyurursanız tabii tepki doğar. Tabii tepki doğar. Tabii bütün bunların ortasında yani hani tüy dikme diye bir deyimimiz vardır ya. Şefik Birkiye, mimar. Şefik Birkiye bilinen bir mimar ama Erdoğan döneminde bilinirliği daha da arttı. Çünkü Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı sitesini külliye denmesini istiyor Erdoğan, saray denmesini istemiyor. Oranın da mimarı. Mesela Taksim Camisi'nin de mimarı. Marmaris'teki Devlet Konuk Evi. Tabii halk oraya hemen kamuoyunda Yazlık Saray adı takıldı. 92 dönüm üzerine kurulu bir alanda 3 yıldır inşaatı sürüyor. 640 milyon lira 2018 rakamlarıyla harcanmış. 2018'deki ihale rakamlarıyla ki 100 milyon dolara denk geliyor.
Bunun fotoğrafları açıklandı ki aman Allah. Tabii Erdoğan belki de şöyle düşünüyor. Yani ben burada ne kadar işte büyük saraylar yaparsam, çok şatafatlı, debdebeli görünürsem halk da çok buna hayran olur. Bak işte hak ettiği gibi yaşıyor, yaşatıyoruz biz liderimizi filan der diye mi düşünüyor artık? Bilmiyorum ama <clears throat> zamanlama gerçekten kendi açısından bir iletişim felaketi oldu diyebiliriz. Yani biliyorsunuz bir de Kışlık Saray diye şimdi sosyal medyada isim takındı. Bitlis'te Van Gölü kıyısında bir saray yapılıyor. Zaten çok öncelerden İstanbul Cumhurbaşkanlığı ofisi olarak kullanılan Tarabya'daki Huber Köşkü var. <clears throat> Bakalım başka neresi olacak? Hatta sosyal medyada bir şey gördüm. Bir gazeteci arkadaş da paylaşmış. Diyor ki bir de mevsimlik saray lazım. Hani her mevsim gidilebilecek falan diye artık hani işi şakaya vurmuş durumdayız ama iş son derece ciddi. Yani burada şunu söylemek istemiyorum. Şimdi geleceğim konuda şunu söylemek istemiyorum değerli izleyiciler. Yani hani bu şey vardı ya eskiden Ecevit için de söylenirdi, başka hükümetler için de. Ya kendisi çok iyi de çevresi kötü. Ona söylemiyorlar. Artık ben bunu geçerli saymıyorum. Çünkü herhangi bir lider, üstelik Erdoğan gibi hakikaten siyaseti iyi bilen bir lider, kendisine sürekli duymasını istediklerini söyleyen insanları yanında tutuyorsa sorun ondadır artık. Yani Allah aşkına, yani baştaki örneğe döneceğim. Depoyu fullemenin Türk lirasının değer kaybıyla bağlantısının görülmeyeceğini mi zannediyor Erdoğan? Hatırlayacaksınız yine bu akıldanelerden bir tanesi ya da kimse artık şey demişti. Efendim Batı ülkelerinde aşıyı parayla yapıyorlar, biz ücretsiz. Çıktı bunu Erdoğan söyledi. Çünkü konuşma metni prompter akıyor ya. Böyle canlı konuşmuyor ki yani böyle derken mesela Kemal Kılıçdaroğlu da canlı konuşuyor, prompterdan konuşmuyor. Meral Akşener de öyle. Ne bileyim Pervin Buldan bugün konuştu, o da öyle. Canlı konuşuyorlar. Prompterdan okumuyorlar. Erdoğan oraya ne konduysa onu okuyor. Ve orada bu tür bilgiler yola İngiltere'nin de adını vererek şey dedi. İşte orada parayla yapıyorlar, biz bedava yapıyoruz. Batı'da, Avrupa'da parayla. Ya öyle değil dediler. İngiltere yalanladı bunu. Devam etti öyle söylemeye. Şimdi ama dünkü konuşmada 5 Temmuz'da kabine toplantısı sonrası konuşmada hiç sanki kendi böyle bir şey söylememiş gibi çıktı, dedi ki onlar gibi biz de ücretsiz yapıyoruz. Şimdi de işte bu depoyu fulleme meselesi çıktı. Daha önce biliyorsunuz bu Kanal İstanbul tartışmaları sırasında Deutsche Bank, Alman Deutsche Bank'ın adını geçirmişti. Sanki onlar çok hevesliler Kanal İstanbul'a para yatırmaya ama muhalefet işte şey yapmadım, biz iptal edeceğiz dedi diye cayıyorlar falan diye. Deutsche Bank da yok öyle bir şey dedi. Yani ne biz talepte bulunduk ne Türk Hükümetinden bize bir talep geldi dedi. Şimdi burada tabii insanın aklına ister istemez Erdoğan başka konularla meşgul. Tabii olmasın mı? Pek çok sorun var. İç ve dış sorun var ve ekonomi sorunu var. Ve önüne ne konuyorsa o okunuyor diye insanların düşünmesi de normal. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Ama bu hani Erdoğan'a hata yaptırıyorlar canım. Yoksa kendisi eğer bunun farkındaysa gereğini yapması lazım. Yanındaki bu paraziter yapılardan kurtulması lazım. Ama birinin de Erdoğan'a ya gemi su oluyor diye, yani bakanları, danışmanları söylemiyorsa hiç değilse <clears throat> ailesinden biri herhalde iyiliğini düşünüyordur. Söylemesi lazım. Ülkenin de iyiliği için gerçekten gemi feci şekilde su alıyor ama Erdoğan pembe tablolar çizmeye devam ediyor. Şimdi bu Erdoğan'ın pembe tabloları deyince bir de hükümette her şey yolunda gidiyor şeyi var biliyorsunuz. Sedat Peker'in susturulmadan önce, bu susturulduğunu da fazla kimse söylemedi yani biz söyledik biliyorsunuz. Pek kişi toz kondurmak istemiyor. Susturulduğu çok açık. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından ne karşılığında anlarız onu. Yani bir gün açığa çıkar, yakın bir sürede açığa çıkar. Onu da yine paylaşırız. Susturulmadan önce 9 video yayınladı. Yani ortaya bütün kirli çamaşırları döktü. Bir tek şey yapıldı mı? Yapılmadı. Hala yayınlarına devam ediyor Sedat Peker Twitter üzerinden. Ve sadece Süleyman Soylu var ortada. Süleyman Soylu'yu kim savunuyor hükümetten? Vallahi kimse savunmuyor. Herkes uzak duruyor. Bir zamanlar baş tacıydı. Şimdi herkes Süleyman Soylu'dan uzak duruyor. Ama ve şeyler çıkıyor şöyle. İstifa edecekti. İşte Erdoğan görevden alacak da zamanını bekliyor. İstifa etti de söylenmiyor. İşte efendim Ahmet Takın'ın bir kulis bilgisi var. Korkusuz yazarı diyor ki orada işte Binali Yıldırım güya elçi olarak gönderilmiş, istifa etti de Süleyman Soylu da etrafına demiş ki ya ben ne bileyim bana tuzak kurulmadığını, hatırlayacaksınız, daha önce konuşmuştuk. Binali Yıldırım üzerinden Ahmet Davutoğlu hem Başbakanlıktan hem ANAP demişim, ANAP <laughs> beni andı, çok özür dilerim. Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanlığından alınmıştı. Kendi isteği dışında mecbur bırakılmıştı inmeye. Şimdi tabii Süleyman Soylu bunun herhalde bilincinde ki bana acaba tuzak kuruluyor mu? Eğer öyle bir şey istiyorsa Cumhurbaşkanı benden isteyebilir demiş güya. Tabii bu bilgiler de doğrulanmış bilgiler değil, kulis bilgileri. Ama bugün ne oldu? Bugün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi grubuna hitap ederken ve Süleyman Soylu'nun hani kapı gibi arkasında durdu. Yani açıklayayım, kapı gibi durdu arkasında. Dedi ki terörle mücadelede orada burada yıpratma politikaları var. Biz yedirtmeyiz, işte arkasındayız, yalnız değildir.
Adeta bir koalisyon ortağı gibi değil mi? Ya biz bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine niye geçtik? Gerekçesi neydi? Ya da Bahçeli'nin benim katıldığım deyişiyle Türk tipi başkanlık sistemine neydi onun gerekçesi? Bir daha koalisyonlar olmasın. Koalisyon ortakları birbirine işte böyle şantajda bulunmasın. Uyarılarda bulunmasın. Tek parti iktidarı olsun diye. Oysa şimdi bakıyoruz hükümetin AK Partili bakanına AK Partililerden çok Milliyetçi Hareket Partisi resmen sahip çıkmış durumda. Bunu daha önce 2020 Nisan'ındaki şeyde de görmüştük. İstifasını verdiğinde Süleyman Soylu'da görmüştük. O zaman da daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önce kim sahip çıkmıştı? Devlet Bahçeli sahip çıkmıştı. Enteresan işler dönüyor. Ama bu neyi gösteriyor? Her ne kadar hükümet, Erdoğan başta olmak üzere hükümet ve organları bu Sedat Peker iddiaları konusunda ya biz susalım, geçiştirelim, millet unutur nasıl olsa deyip halının altına süpürmeye çalışsalar da siyaseti sarsmaya devam ediyor o açıklamalar. Çünkü Süleyman Soylu nasıl hedef olmuştu? İşte Sedat Peker videolarıyla hedef olmuştu. Hala bekliyoruz biz de demokratik bir ülke standartlarını geçerli sayarak, değil mi? Öyle yapmamız lazım çünkü savcılar duruma el koysun, bağımsız yargı olsun da kanıtlasın kendine el koysun diye hala bekliyoruz. Yayını bitirmeden önce dünkü yayından bugüne kalan bir sözümü yerine getirmek isterim. Dünkü yayında bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi çocuk asker savaştıran örgütleri destekleyen ülkeler listesine almasından söz etmiştik. Bu tabii çok ağır bir suçlama. Çok ağır bir suçlama ve Amerika kendisi de bunu yapıyor. Çünkü PKK'nın Suriye kolu YPG ve YPJ bunların kız ve oğlan çocukları hatta 12 yaşa kadar, yani o kadar düşük yaşlarda askere alıp savaştırdığı yolunda Birleşmiş Milletler ve Amerika'nın kendi raporları olmasına rağmen işbirliği devam ediyor. Tabii şunu hemen vurgulayalım. Evet, ben katılıyorum. Amerika'nın bu tutumu işte hem ikiyüzlü hem çifte standartlı ama bir yanlışı bir başka yanlışa gerekçe yapmak da yanlış. Yani bunu da söyleyelim. Ne sormuştum bunu? Bunun arkasında SETA'nın, hükümet yanlısı SETA Düşünce Kuruluşu'nun bir raporunun önce yayınlayıp sonra geri aldığı raporunda işte yaş ve kaç yıldır örgütte olduğu gibi soruların bulunabileceğini sizle paylaşmıştım ve bir de soru sormuştum. Acaba demiştim Dışişleri Bakanlığı'nın Amerika'ya verdiği tepkide güvenilmez işte bir takım sivil toplum kuruluşlarının güvenilir olmayan bilgileriyle kastedilenlerden biri de SETA mı?
SETA Vakfı mı demiştim. Ve dışişlerinden bir açıklama, bir izah geldiğinde bunu sizle paylaşacağımı söylemiştim. Dışişleri yetkililerinden gerçekten bir izahat geldi. Çok teşekkürler kendilerine sorumlu davrandıkları için. Dediler ki hayır, biz SETA'yı kastetmedik. Özel olarak bu açıklamayı yaparken SETA aklımızda yoktu. Hatta o STK kısmının geçtiği bilgide bizim esas derdimiz Türkiye'nin insan kaçakçılığı konusunda bir takım suçlamalara maruz bırakılmasıydı ki zaten raporun başlığı da insan kaçakçılığı, yıllık insan kaçakçılığı raporu, biz bunu hak etmiyoruz dediler. Yani şüpheler gerçekten SETA üzerinde yoğunlaşıyor ama Dışişleri yetkilileri dedi ki biz onu STK derken biz SETA'yı kastetmedik. Ben de bunu sizle söz verdiğim gibi paylaşıyorum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.